Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hepiniz arkadaşlar kanalımıza
Bugün jürelerimle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Hadi şurada.
Hadi geçelim saklambaç oyunumuza.
Şimdi ilk Zümra olacak saklanan.
Evet, ama taş kağıt makas yapıyoruz.
Nereye hadi gidelim. Ha, taş kağıt makas yapalım burada.
Evet, taş kağıt makas.
Gelin gelin gelin.
Kestik seni, sen ebesin.
Evet.
Neredesin, gel bakalım.
<laughs> Şimdi Zümra bu odada sığacak. Bu odada sığacak. Mirza da bizi saklandıklarımız yerleri çekecek. Zümra burada sayıyor. Yavaşça 30'a kadar.
20'ye kadar, 20'ye kadar yavaşça.
Ya da Zümra saymasın, sen bizim yerlerimizi gösterince gelirsin Zümra'yı şey yaparsın.
Yavaşça. Evet evet.
Hadi.
Sen gözlerini kapat burada.
Hadi biz zaten kapıyı yapacağız. Hadi gel.
Tamam gel.
Gel, kapıyı ben kapatırım.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Tamam sen git Tuana git.
Evet arkadaşlar.
Tuana şimdi gidiyor bakalım nereye saklanacak.
Şimdi ben nereye?
Çabuk Tuana çabuk çabuk çabuk.
Artık her yer kaldı.
Hadi çabuk.
Şey oldu ama ben şuraya saklanayım.
Nereye saklanacaksın? Şu arkaya, yatağın arkasına arkadaşlar.
Şöyle girebilirsem. Ayağıma çivi battı. Şöyle.
Tamam hadi gir oraya.
Şöyle.
Neredesin Lama? Lamaya buraya saklandı.
Kapının arkasına geçeceğim.
Kapının arkasına geç. Hadi görüşürüz. Gel Zümra. Baktın ama neyse. Gördüm seni <laughs> bakarken.
Neyse şimdi. Bu odaya
Başlayalım bu odadan. Geç bakalım. Geç. Geç.
girsem mi? Ben buraya saklanacağım. Çünkü hep ben buraya saklanıyorum. Buraya gidiyorum.
<laughs>
Merhaba Lina.
Lamaya ebelendi. Lamaya çık bakalım.
Arkadaşlar hiç tuvalete bakmayacağını düşünmemiştim.
Tamam gel.
Zaten da Zümra saydı ya, iki tane de bir ben bir de Tuana sayacak, zaten oyun bitecek arkadaşlar.
Şimdi
Yani.
Orada zaten yok biliyorsunuz.
Çünkü neden o kadar az çekiyoruz? Çünkü hafızamız doluyor arkadaşlar. Video duruyor değil mi?
Evet. Orada da yok. Gel bu tarafa bakalım bir. Geç bakalım.
Biraz bakalım.
Evet.
Ya Mirza ya!
<laughs> Gel tamam olsun.
Neden gösterdin beni?
Olsun. Şimdi Tuana ebe.
Evet. Ben ya.
Zümra, oraya göstermeseydi
Hayır Linamaya sen ebesin.
Evet.
göremiyordun değil mi beni? Seni.
Hadi Linamaya ebe.
Evet arkadaşlar, ben ebeyim ve videomuza saymaya geçelim.
Tamam ama ya ben. Hadi.
Devam et.
Mirza sen kapa gelirken.
Evet geçin bakalım bir.
Nereye saklayacağım?
Orası olmaz, orası olmaz. Çık çık çık.
Olsun ya. Bir tane ayağımı da sak giyelim daha bir şey olmaz.
Geç tamam sen oraya girdin.
Bir şey olmaz.
O oraya girdi. Zümra oraya girdi.
Bir şey görüntülü arıyorlar.
Tamam o oraya girdi. O saydı. Biz gidelim.
Evet arkadaşlar ben saydım. Şuraya bir bakmak istiyorum.
Evet, şimdi bakalım bu tarafa. İlk başta bir bakalım bir. Burada yok.
Belki buradan gelip çıkabilirler.
Biliyorsunuz zaten burada da yok.
Tamam.
Göstermiştim size nerelere saklandıklarını.
Mesela şu taraftan geldi. Bir banyo bir bakayım.
Banyo yok. Banyoda yoklar.
Şuraya bir bakayım.
O taraflara bir bakalım biz bir. Gel bakalım.
Merhaba Ela.
Zümra ebeledi ve Tuana
Sonra.
Evet.
da çıktı. Linamaya ebeledi.
Tamam Zümra. Zümra neredesin?
Hayır, Tuana ebe. Tuana ebe.
Zümra.
Tuana ebe şu anda.
Evet.
Geçelim. Geç Linamaya. Geç gel Tuana. Tuana gel.
Tamam şimdi ben de sıra.
Evet gel bakalım.
Hadi saklanın.
Evet.
Gel şimdi sen say ama bakma, tamam mı?
Sen
Bakmıyorum ben.
Okey.
Görüşürüz.
Gel bakalım gel. Geç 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 geç.
Ben oyun oynuyorum. Sessiz ol, tamam mı?
Hadi hadi hadi. Lamaya hadi. Buraya saklandı Zümra. Neredesin? Neredesin? Ha, burada. Tuana çıkabilirsin. Herkes saklandı.
Evet.
Pek de anlamamış gibi değilsin ama neyse. <laughs> Linamaya ebelendi direkt.
Maya.
Sen galiba.
Ama bizi duydu. Tamam neyse.
Evet.
Ebeledi.
Neyse olsun.
Bakalım bakalım nereye?
Olsun arkadaşlar, ebe olmak da yani güzel değil mi? Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim?
Burada yoktu. Evet.
Ebe olmak da yani güzel bir şey. Hiç, hiç, hiç kendinizi bu kadar sıkmayın ebe olunca. Sadece bir oyun bu.
Evet, sadece bir oyun bu.
Tam ağırlığı gitmiş arkadaşlar.
Oradaydı, ebelediler. Ebelediler.
Aa! Aa!
Arkadaşlar.
Aa, açamıyorum.
Ebelediler, tamam.
Evet işte.
Git ebele. Şimdi bitirelim artık.
Arkadaşlar bitiriyoruz.
Gelin.
Evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri
Seviyor.
çok seviyorum. 100.000 like bekliyorum. Görüşürüz.